Köpücük'ün Mavi Çamın Gölgesinde Bir Dostluk Hikayesi. Mavi çam ağacının altında güneşin sıcak ışıkları yaprakların arasından süzülüyordu. Hafif esen rüzgar yaprakları hışırdatırken Köpücük esneyip gerindi. Burası onun en sevdiği yerdi. Parkı gözleyebildiği ve huzur bulduğu bu köşede günlerini geçirmekten büyük mutluluk duyuyordu. O gün de her zamanki gibi sakindi. Mahallenin çocukları neşeyle parkta koşturuyor, anneler, babalar banklarda sohbet ediyordu. Köpücük ise sevimli burnunu havaya kaldırıp etrafa kokular savuruyordu. Her şey olağan görünüyordu. Ta ki beklenmedik o telaşlı sesi duyana kadar. "Köpücük, Köpücük, yardım et!" diye bağırıyordu minik kedi yavrusu Pamuk. Köpücük hemen kulaklarını dikti ve hızla yerinden fırladı. Pamuk'un yanına koşarken ne olduğunu anlamaya çalışıyordu. "Ne oldu Pamuk? Neden bu kadar telaşlısın?" diye sordu, kuyruğunu telaşla sallayarak. Pamuk nefes nefese kalmıştı. "Arkadaşım minik ağaca tırmandı ve şimdi inemiyor. O kadar korkmuş ki kıpırdayamıyor bile. Ne olur onu kurtar," dedi üzgün gözlerle. Ağaç altında toplanan dostlar. Köpücük hiç vakit kaybetmeden Pamuk'la birlikte olay yerine koştu. Minik'in tırmandığı büyük çınar ağacının altında durdular. Köpücük yukarı baktı ve Minik'i en üst dallardan birinde titreyerek otururken gördü. "Merak etme minik, seni kurtaracağım," diye seslendi Köpücük. Ancak Köpücük'ün bir köpek olarak ağaca tırmanması mümkün değildi. O sırada mahallenin diğer hayvanları da merakla olay yerine toplanmaya başladı. Tavşan Zıp Zıp telaşla geldi. "Neler oluyor?" diye sordu, kulakları dimdik havada. Pamuk olan biteni anlattı. "Minik yukarıda mahsur kaldı. Köpücük yardım etmeye çalışıyor ama bir plan yapmamız gerekiyor." Zeki bir plan. Zıp Zıp düşünceli bir şekilde çenesini kaşıdı. "Belki hep birlikte bir şeyler yapabiliriz," dedi. Köpücük başını salladı. "Doğru söylüyorsun Zıp Zıp. Hepimizin yardımı gerek." O sırada yanlarına Sincap Fındık geldi. "Ağaç işleri benim uzmanlık alanım. Minike yaklaşabilirsem onu aşağı yönlendirebilirim," dedi cesurca. Köpücük gülümsedi. "Harika fikir Fındık. Ama biz de aşağıda güvenliği sağlamalıyız. Minik atlarsa düşmemesi lazım." Ekip iş başında. Herkes harekete geçti. Zıp Zıp ve Pamuk ağacın altına büyük rak ve dallardan bir yatak yaptı. Köpücük ise güvenliği sağlamak için dikkatlice etrafı kontrol ediyordu. Fındık hızla ağaca tırmandı ve Minik'e yaklaştı. "Korkma minik, seni kurtarmaya geldim," dedi sakin bir sesle. Minik titreyerek, "Ama çok yüksekteyim. Düşersem ne olacak?" diye mızıldandı. Fındık güvenle konuştu. "Aşağıda herkes seni bekliyor. Sadece bana güven ve dikkatlice hareket et." Minik derin bir nefes aldı ve Fındık'ın yönlendirmesiyle yavaşça aşağı inmeye başladı. Nihayet güvenli bir şekilde yere ulaştığında herkes sevinçle bağırdı.
Kutlama ve öğrenilen ders. Minik yere indiğinde Köpücük onu hemen kontrol etti. "Aferin sana Minik. Cesaretini topladığın için çok gurur duyuyorum," dedi. Minik utanarak başını eğdi. "Teşekkür ederim Köpücük. Bir daha böyle tehlikeli bir şey yapmayacağım." Pamuk ise mutlu bir şekilde kuyruğunu salladı. "Sen harikasın Köpücük. Her zaman yardıma koşuyorsun." Zıp Zıp ve Fındık da mutluydu. Hep birlikte başarıyla bir sorunu çözmüşlerdi. Köpücük gülümseyerek başını salladı. "Birlikte hareket ettiğimizde her şeyi başarabiliriz," dedi. O gün parkta dostluk, işbirliği ve cesaret kutlanırken Köpücük yine kahraman olmuştu. Ama en büyük mutluluk herkesin birlikte çalışmasıydı. Ve Köpücük her zaman olduğu gibi kuyruğunu neşeyle sallayarak mavi çam ağacının gölgesinde dinlenmeye çekildi. Çünkü bilirdi ki her yeni gün başka bir macera demekti.